Ha, al, çayını al. Evet. Tabii ki Artvin Arı İşçileri Birliği'nin bazı sorunlarımız var. Konaklama sorunlarımız var, yer sorunumuz var, bina sorunumuz var. Bunu buradan bir iki ay önce Bakan Bey'e durumu ilettik. Ama çözemediler tahminen. Ve Cumhurbaşkanı kararnamesiyle çözülmesi gereken bir konu. Biz Artvin Arı İşçileri Birliği 2003'te kurulan bir birliktir. 1400 üyemizle 120 bin kovanla biz bu işi devam ediyoruz. Kira vermekten bezdik. Bina kiralar çok bağlı. Maliyette bağlı, girdi de bağlı. Biz bakanlığımızdan, Orman Bakanlığımızdan yer tahsisi istiyoruz ki biz kendi binamızı, kendi entegre tesisimizi oluşturalım. Entegre tesis dediği zaman akla ne gelmesi gerekiyor? Biz bal mumumuzu burada yapmamız gerekir. Arıcılarımıza fondan veya kekimizi yerimizden vermemiz gerekiyor. İmalat atölyemiz olması lazım. Kovandır, çerçevedir. Bunları biz üretmemiz gerekir. Yoksa biz arıcılarımız zor durumda. Keresteye bağlı, dışarıdan getiriyoruz, yaptırıyoruz. 1000 lira, 1200 lira kovanın adedi. Ama bunun birlik üzerinde bir entegre tesisinde biz üretebilirsek hem arıcının kendi yerinde kendi şeylerini üretip birliğimize katkıda olur. Şimdi Artvin'de arazilerimiz kısıtlı biliyorsunuz. Uçurum, meyil. Aşağıda indiğimiz zaman Çoruh Vadisi'nde devlet suyu işleri yer veremiyor. Az yukarı çıkıyoruz, karayolları yer veremiyor. Az daha yukarı çıkıyoruz, orman işletmesi. Orman işletmesi arazileri çok büyük Artvin'de. %90 orman işletmesine ait. Biz burada Orman Bakanlığı'na sesleniyoruz. Bize 1000 metrekareli bir arsa tahsis edip biz orada entegre tesisimizi kurmamızı istiyoruz. Entegre tesisi kurarsak biz daha güzel arıcılığı ve arıcılarımız bundan kazanır. Kazanç çıkar, ekonomiye katkıda bulunuruz.